Fani olan hayatın gam ve kederi olmaz baki. Bugün seni sınar narla, yarın ben kulunu baki. Ne sana yardır fani hayat, ne bana bardır memat. Dirilişim ezan ile, ölümüm sela ile salat. Seni benimle sınar, beni içimdeki ben ile. Hayat sınırlanmış, belirli efal ve amel ile. Kimi âb-ı hayat sunan saki, kimi olmuş şaki. Kimi tarık-ı hakkı seçmiş, kimi batıl tarıkı. Ne kadar çırpınırsan çırpın, hayat sonludur, heyhat. Hayatı tattın ya, sırada seni bekleyen memat. Sahip olduğun erdem senin, gerisini al çöpe at. Varlığına güvenme, her şeyiyle fani bu kainat.